Cowboy Podcast'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Ben Kuzey Kaliforniyalarda her zamanki gibi Samet, mikrofonun diğer ucunda İstanbul'larda sevgili Cihan'ım var. Bugün böyle bir konu var önümüzde sevgili dinleyene anlatmak istediğimiz ama tam konunun içine de dalıp didiklemekten ziyade daha bir, e, bir oluşumun aksiyonlarına dalalım diyorum ben. Kısa bir özet geçtikten sonra varoluşu ile ilgili.
Hı hı.
Çünkü baştan sona bütün eylemlerini ve hikayelerini anlatsak herhalde saatlerce veya birkaç parttan oluşacak bir seri halinde bir podcast olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Sen ne diyorsun?
Katılıyorum sana. Her zaman olduğu gibi inanılmaz bir co-host olduğun için. Yani ya aslında derinlemesine girsen bile çok da net doneler yok ya. Yine bahsedeceğimiz şeyler üç aşağı beş yukarı yapılan eylemler, işte verilen mesajlar şeklinde olacak. O konuda sana katılıyorum.
Bir bilin, bir, bir bilinmeyene, bilinmeyenler serisine uyuyor neredeyse gibi değil mi? Şey anlamında.
Evet, bilinmeyenler ama tam bilinmeyenlere uyuyor.
Yani.
Yani anla-, anlatabileceğin şey, yani kişi bazlı ya da farklı bir veri de yok ortada.
Evet. Evet.
Bilinmeyenlerin içerisinde daha da bilinmeyenler bölümünden de bahsediyoruz sevgili dinleyene.
Aslında şimdi neyden bahsediyoruz? Anonymous Hack grubundan bahsediyoruz ama hani bu bir grup, sabit bir grup değil. Anlatması bayağı ilginç olacak çünkü kolektif bir oluşum söz konusu.
Evet.
Hatta tanımlardan birinde şöyle bir şey okudum. Hani bir lideri, bir yöneteni, bir şeyi veya bir grup olmadığı için herhangi biri herhangi bir durumda hani hackleme olaylarını bildiği sürece bu grubun bir parçası olabilir diyor. Ama ana tema sanki şu: haksızlık ve e, güçsüzün veya ezilenin yanında olma gibi bir söz konusu diye düşünüyorum davalarını seçerken. Ya bir folklor, bir halk, evet öyle bir gözüküyor.
Yani öyle de gözüküyor. Bir Robin Hood'luk mu des-, diyelim?
Bir Robin Hood'luk tarafı var, bir modern dijital folklor hikayesi gibi.
Yani evet. Bir Pollyanna hikayesi var, evet.
Ee, evet, ne kadar eskiye dayanıyor? Benim bulabildiğim kadarıyla iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedilere kadar dayanıyor sanki ilk yapmaya başladıkları e, hack aktiviteleri bağlamında.
Yani y-, yirmi yıla dayanan bir hikayeden aslında sevgili dinleyene böyle ucundan diyelim aslında bahsediyoruz. iki binli yılların başı, senin de ifade ettiğin gibi basit bir web sitesi üzerinden, sadece gifler üzerinden belki de oluşan, işte üye olunabilen, aynı zamanda ilk zamanlarından bahsediyoruz aslında, internetin böyle gelişmeye başladığı zamanlar.
Evet. Evet.
Aynı zamanda da üye olma zorunluluğu olmadığı için hani anonymous, yani isimsiz olarak da yorumlar yazılıp edilebiliyormuş.
Emeklediği zamanlar, evet.
Aslında Anonymous ismi bu forumdan ortaya çıkıyor. O da enteresan tabii ki, yani Ufacık başlayan bir hikayenin devasa, senin de ifade ettiğin gibi bir merkezinin olmaması, bir liderinin olmaması, hatta bir kitle örgütü bile olmaması. Çünkü hani araştırırken şeye de bir baktım, nasıl katılınır Anonymous'a?
Evet. Evet.
Aslında ne bir formu var, ne bir belki üyelik süreci var, bir prosedürü vesaire, hiçbir şey yok.
Yok.
Sen kendini tamamen ona ait hissedip bir şekilde biraz sonra bahsedeceğimiz eylemlere aktif olarak katkıda bulunuyorsun ki senin çok sevdiğin, böyle ters köşe olarak <laughs> sevgili dinleyene de çok güzel bir bölümle anlattığımız Scientology ile yapılan mücadele belki de bu bölümde sevgili dinleyenin kulaklarını dikkatle açacağı taraf olacak.
Hı hı hı. Ama benim çok sevdiğim başka bir konuyla da bağlantılı bu Anonymous grubu. Çünkü bayağı sevdiğim V for Vendetta filminin, e, ve hatta işte kitabı da vardı eskiden. Guy Fawkes maskesi de biliyorsun Anonymous tarafından meşhur bir şekilde kullanılıyor. Öyle de bir bağlantı var.
Onun sebebi de çok iyi değil miymiş onu seçmelerinin? Mesela o dönem hani V for Vendetta çok popülerdi ya iki binlerin başında, bayağı patlamıştı film olarak falan.
Evet. Faşist, faşist hükümete başkaldırı bağlamında çok iyi bir filmdi aynen.
Ve o dönem en kolay bulunabilen maske, yani dünyanın her tarafında ya da ne bileyim Amerika'nın her tarafında rahatça bulabilecekleri maske Guy Fawkes'un maskesiymiş.
Patlamış. Hı hı.
O yüzden dolayı hani hem belki bir mesaj da vermek amaç, hem de aynı zamanda onları destekleyenlerin eylemlerde yüzlerine takması için kolayca bulabilecekleri bir maske olması bayağı bir avantaj sağlamış gibi gözüküyor geçmişten günümüze.
Ben şunu söylemek istiyorum dinleyen. Türkiye'de çok belki böyle bir şey ortaya çıkmasa da bu aslında sadece dijital olarak bir web sitesini hackleyip de insanların ne bileyim sitelerinin geçici olarak erişilmemesiyle ilgili bir grup değil. Çünkü örneğin yine bölümünü yaptığımız, dinleyenin geri gidip bakabileceği George Floyd olaylarında, e, sokaklara bu maskelerle insanlar taşındı, e, toplandı, gösteriler, protestolar yaptı.
Evet.
Onun dışında yine polislerle ilgili geçmişte, e, sıkıntılar olduğunda burada böyle toplanmalar oldu. Dünyanın diğer taraflarında şeyi hatırlıyorum mesela, bu Arap Baharı zamanında Anonymous yine fiziksel olarak alanlarda da bulundu protestolar sırasında.
Hı hı.
Yani bu nasıl koordine ediliyor, nasıl oluşuyorlar onu çok bilmiyorum. Zor aslında dediğim gibi bir sitesi, bir duyurusu, bir şey olmadığı için ama şu dikkatimi çekiyor. Genelde resmi olan veya işte hatta askeri olan, bazen ne bileyim böyle gizli istihbarat sitesi gibi olan çok ciddi sitelere de e, çok ciddi darbeler vurmuşlar zamanla. Ya veya onun dışında mesela şey olabilir, e, yargıyla ilgili çok ses getiren kararlarda yargıyla ilgili sitelere de darbeler vuruyorlar.
Evet.
Yani gidip de senin benim <laughs> siteme Darbe vurmuyorlar. Çok ciddi korunmalı. Mesela sen Scientology'den bahsettin. Birazdan detaylarına hafif gireriz.
O hikaye çok şey olduğu için böyle hani bayağı değişik bir tarafları da olduğu için biraz vurgu yaptım.
Niye? Aynen. Ama diğer vurgu yapmamız gereken dinleyenin aslında onların ne kadar e, gözü pek gözünü karartıp her yere daldığının örneği olarak mesela Sony ile büyük bir dalaşa da girdiler geçmişte.
Evet.
Yani bu da çok büyük bir savaş.
Böyle her şeyin <laughs> her şeyi böyle spoiler verip hiçbir şey anlatmıyoruz. Bu bölüm de böyle <laughs> başladı ama şeyden başlayalım mı?
İstersen dalalım o zaman Sci- Scientology'ye. iki bin sekiz çünkü o yakın zamanlar.
Hızlı. Evet. Direkt gir Scientology'den.
Ya Scientology'de ne oluyor? iki bin sekizde ya da o civarlarda Tom Cruise'un bir videosu ortaya çıkıyor. Belki hatırlarsın bu videoyu. Scientology, ya Tom Cruise biraz böyle garip marip, uçmuş gibi garip hallerde olduğu için bayağı tepki gösteren ve Scientology'den konuştuğu için bir röportajında Scientology bunu bütün internetten silmek istiyor. Ve yayınlandığı, paylaşıldığı her yerden toplatmaya, bloklamaya, silmeye başlıyor. Bu Anonymous'ın da en e, hassas olduğu konulardan biri de internet özgürlüğü dolayısıyla. Orada bir çatışma oluyor. Dolayısıyla dikkat çeken Scientology'ye daha da derin bakınca Anonymous, Scientology'nin seninle bölümde anlattığımız birçok e, ne diyeyim sana soru işareti oluşturan yamuk işlerine de iyice aşikar olunca bir e, savaş başlatıyor aralarında.
Hı hı.
Dolayısıyla Anonymous Scientology'ye de ciddi anlamda internetten hacklerde bulunarak, ataklarda bulunarak ya da öyle söyleyeyim, hem global anlamda hem Amerika'da birçok atakta bulunarak bütün portallarını inaktif hale getirerek, hatta sanırım fax makinelerini bile kitlemişler. Ortak bir e, akım başlatıp Anonymous destekçileri. Ya bütün iletişim yollarını neredeyse Anonymous'ın uzun bir süre, yani aylarca kilitliyorlar ve az önce bahsettiğim bu yerde, yani on the floor dedikleri fiziksel olarak bulundukları bir Scientology headquarter proteste yapıyor Anonymous protestocuları, yani maskelerini takıp Florida'da yine bölümden dinleyebileceği insanların bulunan headquarter'ın önünde ciddi bir e, protestoda da bulunuyorlar Scientology'ye savaş açarak.
Scientology'nin ne kadar eli uzun olduğundan hep bahsettik ya bölümlerimizde ve özellikle Scientology bölümünde. Burada da öyle bir şey var. Bu Tom Cruise'un böyle garip gülmeli videolarını az bir az editler falan yapıp internete koydukları anda Anonymous üyeleri otuz saniye sonra videolar siliniyormuş. O kadar büyük bir kara propaganda halinde bir durum varmış ki Scientology olaya el atmış.
Vay.
Bayağı kelle avcılığı falan da yapmışlar. Ne kadar garip hareketler yapabileceğini <laughs> daha önce anlattığımız için sevgili dinleyene şaşırdığımız şeyler değil. Fakat hani internette o dönem bir de bu kadar aktif bir şekilde sansür uygulama bayağı Anonymous'ı daha çok kızdırıp senin biraz önce söylediğin fax makinesi ilave olarak bütün telefonlarını dünyanın her tarafında sürekli yaklaşık yirmi beş saat sanırım aranmaya maruz tutmuşlar ve telefonu açtıklarında da Kayıtlardan şey dinletiyorlarmış işte Scientology'nin ne kadar işte problemli bir yapıya sahip olduğunu girizgah yapıp sonra tehditlerle birlikte bitiriyorlarmış.
Evet.
İnsanların senin bahsettiğin bu protestoları da yine Anonymous video yayınlayarak ya bunlar şöyle böyle insanlar, çıkın dışarıya, evde durmayın, gidin onların, kilisede dememişler tabii ki, onların bulundukları artık şubeler, şubelerin orada, şube çünkü bayağı yani McDonald's'ın da şubesi var, onların da var.
Şube güzel isim. Evet.
Onların önünde işte senin dediğin şekilde maskelerini takıp falan günlerce eylem de yapılmış. Bir taraftan da baktığında dünyada ilk global protesto çağrısı belki de dijital olarak bu şekilde verilmiş oldu. Bu noktada belki de çok önemli.
Doğru. Doğru. Tarihe not düşülmesi gereken başka bir an olabilir. iki bin on birde Sony'de, e, Anonymous'la alakası olmayan bir arkadaş George Hotz, e, Sony bu arkadaşa dava açıyor. Çünkü bu arkadaş PlayStation üçün içinde, e, bazı memory'lere ulaşıp orada başka software, yani başka yazılımları PlayStation içine yüklemeye başlıyor. Yani bildiğin kapalı bir yazılımı açık bir yazılıma dönüştürebiliyor bir açık bularak PlayStation'ın içinde.
Hı hı.
E, Sony tabii ne yapıyor? Bu adamı alıyor, dava yapıyor, a-, işte hayatını bitiriyor, süründürüyor bilmem ne derken Anonymous diyor ki hop dur bakalım, sen kendin konsolun güvenliğini sağlayamadın, bu adamın peşinden gidiyorsun, ben de sana savaş açacağım şeklinde. E, çok ilginç bir şey oluyor. Ben bunu hatırlıyorum sanki böyle kaşla göz arasında karmaşık da olsa. Çünkü iki bin on birde olmuştu. Senle ben yine PlayStation zamanında da oynamayı çok seviyorduk hatırlıyorsan.
Hı hı.
Haftalarca PlayStation'ın serverları, e, düşmüştü. Offline'da, hatırlıyor musun öyle bir şeyi? Gerçekten etkilendiğimi ben de hatırlıyorum bu Anonymous saldırısından ve yetmiş yedi milyon zamanında yetmiş yedi milyon kullanıcının da kişisel bilgilerini de Anonymous oradan çıkarıp, e, yine internete yaymıştı onlara darbe vurmak için. Hatta bu bilgiler içinde kredi kartı inf-, bilgileri de vardı satın alma olayları olduğu için PlayStation'ın içinde. Sony daha sonra bayağı bir bu olaylardan etkilendiği için bir public apology bile yayınlamış ilk baştaki elemana.
<chuckles> Tükür, tükürdüğünü yalamış.
Biraz bir geri adım olmuş yani Sony'de. Aynen öyle. Ee, bu eleman da, e, hakların, yani hayatını bitirmeye çalıştıkları eleman da daha sonra hem Facebook'ta işe alınıyor. Ondan sonra da Google'da işe alınıyor.
Hmm.
Aslında Anonymous orada o adama bir, e, yardımda uzun dönemli bulunmuş oluyor onun hayatını birazcık kurtararak.
Sponsor olmuş ya. Çok iyi.
Aynen. Ama istersen bir sonraki devasa savaşa geçelim. Çünkü WikiLeaks ve burada Mastercard gibi şeyler, Amazon gibi şeyler devreye giriyor.
O çok, evet.
İstersen biraz da onu anlatalım.
O çok büyük bir operasyon aslında. Hani WikiLeaks'i hatırlar belki sevgili dinleyen. O dönem bütün gizli bilgileri özellikle Amerika ekseninde başlamıştı hatta WikiLeaks belgelerinin yayınlanması. Doğal olarak da Amerika bundan rahatsız olup PayPal, Visa ve Mastercard'a direkt baskı uygulayarak bu WikiLeaks üzerinden yapılan bağışları
Bağış yapılmaz.
Evet.
Evet, engelledi. Tabii ki Amerikan hükümetinin yaptığı baskıya bu firmaların dayanması pek mümkün değil.
Aynen.
Ama öngöremedikleri bir şey oldu ve Anonymous buna bir nokta koymak istedi.
Yine yırtık dondan çıkar gibi çıktılar diyorsun.
Evet, işin garibi bahsettiğimiz hani sistemler, bütün kredi kartı ödeme sistemleri ve PayPal'ın da patladığı dönemler bu arada sevgili dinleyenin de onu söyleyelim. Herkesin aktif bir şekilde kullandığı. İşte zaten Visa ile Mastercard'ı söylemeye gerek bile yok.
Evet.
Bunların sistemlerini bir gün içerisinde çökertiyorlar. Hiçbir şekilde ödeme alınamıyor saatlerce. Bu kısımda Visa ve Mastercard hani ya bize şu kadar zarara sebebiyet verdi şeklinde bir açıklama yapmasalar da PayPal konuyla ilgili bir açıklama yapıp bu sistem problemleri bize beş buçuk milyon dolara mal oldu demişler diye açıklama yapmışlar. Yani beş buçuk milyon dolar da o yıllarda şu ankine göre de bayağı bir para anlamına geliyor sevgili dinleyen.
Tabii canım. Evet, bahsettiğimiz yıllar yine iki bin onlar çünkü. Evet.
Hı hı.
Ya onun dışında da böyle hani hafif toparlamak gerekirse iki bin on on ikilerde falan Mega Upload sitesini Amerika çat diye kapattığında yine Anonymous çok büyük ataklar yapmaya çalışıyor. F B I'nin kendi resmi sitesini bile indirmişler o, o zamanlarda Mega Upload'un kapanmasından dolayı. Bu da paylaşım sitesi.
Hı hı.
İnsanlar dosya paylaşamıyor diye kızıyor Anonymous. Ama şöyle bir şey oluyor sevgili Can.
<chuckles>
Uzun bir kış uykusuna yatıyor Anonymous ve uyanması da yani böyle daha son zamanlar yine aktif olması da, e, şeye denk geliyor.
Evet.
George Floyd'a denk geliyor yine. Orada bir artık gaza mı geldiler, artık bir araya mı geldiler, ne olduysa artık nasıl çalışıyorsa bu Anonymous bir şekilde George Floyd'da böyle büyük eksenli etki edebilen bir çağrı, bir oluşum, yine bir hackleme ortaya. Mesela George Floyd'un bulunduğu bölgedeki polis istasyonunun komple bütün siteleri haftalarca iniyor. Telefonlarına yine fakslarına müdahale ediyorlar.
Hı hı.
Bayağı bir orada ataklar oluyor ve onun dışında en güncellerine gelecek olursak da tabii ki de iki bin yirmi ikide, e, Rusya-Ukrayna olaylarında Putin'i hedef alan bir sürü videolar yayınladılar. Sonra Cyber War ilan ettiler. Yani siber savaş ilan ettiler Putin'e ve Rusya'ya.
Hı hı.
E, orada işte onun Savunma Bakanlığı'nın sitesini uzun bir süre indirdiler. Belki hatırlarsın, Türkiye'de de haberlere çıkmıştı. O Savunma Bakanlığı sitesi offline olduğunda ben hatırlıyorum, izlemiştim ben de televizyondan.
Evet.
Yani en son böyle bir George'la beraber geri geldiler. George'la buradan analım. Bölümünü de tavsiye edelim tekrar. Onun dışında da savaşla birlikte yine böyle bir, e, aktifiz biz buradayız diyorlar. Ben şunu da eklemek istiyorum. Bizim bölümlerden biri olduğu için yine Ku Klux Klan'la da ilgili çok organize atakları oldu Anonymous'ın ve Bank of America'da içinde büyük bir bankadır sevgili dinleyen Amerika'da Bank of America, içinden bir çalışanının sızdırdığı bilgiler doğrultusunda içeride nasıl bir e, mobbing olduğunu, nasıl bir corruption olduğunu, bir işte çalma, hırsızlık gibi şeyler olduğunu, düzensizlik olduğunu ortaya çıkardığında Anonymous yine Bank of America'ya da çok ciddi bir atakta bulundu.
Hı hı. Hı hı.
Bir de son ekleyeyim. Arap Baharı zamanında Malezya'da, Afganistan'da, Suriye'de bütün bu olaylarda, hatta İran'da bütün bu olaylar olurken Anonymous yine baya baya etkili olmaya çalıştı diye eklemeden geçmeyeyim.
Zaten hani savaş ilan ettiği ülkeler var. Bu senin saydığın ülkelerin o kategoriye girdiğini sevgili dinleyen tahmin edebilir. Buna ilave olarak bunun içinde Çin var, Amerika var, Tunus var, Türkiye var, Japonya, İsrail, zaten Rusya'yı söyledim.
Hı hı.
Böyle bayağı ülke sayısı var. Burada püf nokta şey, hani bu ülkelerin resmi sitelerini hacklemeye çalışıyorlar ya da hackliyorlar. Politikacıların maillerini, siyasilerin maillerini ifşa ediyorlar ve veya diğer gizli kalması gereken dosyaları ele geçirip yayınlıyorlar açık bir platformda.
Evet.
Bu bir tarafı. Diğer tarafı da tabii ki bu ülkelerle savaş halinde olduklarını ifade ediyorlar ama doğal olarak bu ülkeler de onlarla savaş halindeler. iki bin on üç yılında beyin ekibi esasında tutuklanıyor Anonymous'un. Anonlar olarak geçiyor. Hatta iki bin on beşe kadar bayağı böyle bir sessiz bir dönem oluyor. Senin bahsettiğin işte Floyd olayları vesairelere kadar.
Evet.
Türkiye'de de bugüne kadar otuzdan fazla anon tutuklanmış. Bir şekilde bağlantıları tespit edilmiş ve ceza almışlar. Bunu da es geçmeyelim.
Ya Türkiye'de ne kadar doğrudur yanlıştır bilemem, bu dinleyenin takdirine ve araştırmasına kalmış ama Ay Yıldız Tim diye de bir korsan grubu varmış. İşte daha herhalde Türk devleti destekli Anonymous ataklar yaptığında bu Ay Yıldız Tim'de karşı ataklar yapıyormuş diye ben de birkaç kaynakta gördüm. Ne kadar etkilidir değildir onu dediğim gibi takdirine bırakalım dinleyenin.
Hı hı. Bayağı zaten olay şeye döndü yani siber savaşlara döndüğü için artık ülkeler siber ordu kurarak cephesini sağlam tutmaya çalışıyor. O yüzden olasıdır be Samet.
Yani şöyle kapatalım istersen. Çünkü hoşuma gitti bunu okuduğumda. Bu arada liderini yakaladığı olaylarında da resmi olarak hala bir kim olduğu, lider ol- olup olmadığını ben bulamıyorum.
Yani lider derken beyin takımı diyelim yani.
O bir iddia gibi. Evet, evet, beyin takımından biri şeklinde ama hala aktifliğini sürdürüyor. Ama benim hoşuma giden bir e, söylemle kapatalım istersen bu kısmını.
Muhakkak.
Toplulukların devletlerden değil, devletlerin toplumundan korktuğu noktaya geldiğimizde işimiz bitmiş olacak diyor Anonymous.